Arkadaşlar merhaba. Bu yeni aldığım kurutma makinesi Hower marka. Biraz önce yıkama bitti. Çamaşırı aldım şurada. Şu biriken su. Şöyle çıkarayım. Burada da içerisinde şu şekilde çamaşırdan tozu. Ayrıca bir filtre daha var. Onda fazla bir şey yok. Şu şekilde. Bunun her yıkamada yapılması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Makine dokuz kiloluk bir makine. Genelde bir sürü yıkama programı var. Şurada. En çok kullandığımız şu. Auto kare yazıyor. Bu. Şöyle şu dolap kurulu, bu askı kurulu, şu ütü kurulu, şu da güneş kurulu. Şuradan değişebiliyor ama evet şu an bu gördüğünüz gibi güneş kurulu en çok kullandığımız. Kırışık önleme zaten otomatik açık oluyor. Buradan değiştirilebilir. Şu kırışık önleme tuşu. Şu havalandırma. Bir dakika. Gözükmedi herhalde. Şu kırışık önleme. Bu güneş kurulu. Şu modlar arasında geçiş yapıyor. Şu havalandırma. Çamaşırınız dolapta kaldı. Naftalin kokusu var, atıyorsunuz yarım saat gibi kokusunu gideriyor. Şu bildiğim kadarıyla geç çalışma. Ya hiç kullanmadık. Şu da şurada hızlı program var. Şu hızlı programı sürelerini değiştiriyor. Bastığımızda otuzdan kırk beşe ve elli dokuza geçiyor.
Yani memnun muyuz? Memnunuz. Şöyle bir akım koruyucu aldım. Servis altı yüz liraya satmaya çalıştı. iki yüz otuz liraya aldım. Takılıyoruz yani güvenlik amaçlı. Sesi var mı? Var. Ses, ses videosunda sonuna ekleyeceğim. Videonun sonuna. Umarım size faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız da sevinirim. Arkadaşlar burada Hower makinenin su boşaltım tankı var. Yıkama bittiğinde şu şekilde aldık. Boşalttık. Yine önce şu alt kısmı takmamız gerekiyor şu şekilde. Sonra üst kısmı şuradan. Şöyle. Evet, şu şekilde. Gözükmüyor bilmiyorum. Ve su boşaltım işlemi bitti. Arkadaşlar kurutma sesi de bu şekilde. Şurada su birikiyor, görüyorsunuz.